KAP, Kamuyu Aydınlatma Platformu'nun kısaltmasıdır. KAP, borsada işlem gören şirketlerin kamuya açıklanması gereken bilgileri elektronik olarak ilettiği ve duyurduğu bir sistemdir. KAP, yatırımcıların şirketler hakkında doğru, anlaşılır ve tam bilgiye internet üzerinden eş anlı ve düşük maliyetle erişebilmelerine olanak sağlar. Ayrıca, KAP, geçmişe dönük bilgilere de kolayca ulaşılabilecek bir elektronik arşiv niteliğindedir. KAP, Sermaye Piyasası Kurulu, E P K ve Borsa İstanbul'un mevzuatlarına göre çalışır. KAP'a bildirim yapmakla yükümlü olan şirketler, elektronik sertifika kullanarak bildirimlerini gönderirler. Bildirimler, şirketlerin finansal durumu, yönetim yapısı, ortaklık yapısı, faaliyetleri, stratejileri, riskleri, beklentileri, kar dağıtımı, sermaye artırımı, hisse geri alımı, birleşme, devralma, satın alma, satış, pay devri, genel kurul, yönetim kurulu kararları, özel durumlar, kamuyu aydınlatma politikası, kurumsal yönetim ilkelerine uyum gibi konuları kapsar. KAP, yatırımcıların borsada işlem yaparken daha sağlıklı karar vermelerine yardımcı olur. KAP, şirketlerin performansını, değerini, potansiyelini, rekabet gücünü, risklerini ve fırsatlarını daha iyi anlamalarını sağlar. KAP, aynı zamanda şirketlerin kamuya karşı sorumluluklarını yerine getirmelerini, şeffaflık ve hesap verilebilirlik ilkelerine uyumlarını, kurumsal yönetim kalitelerini ve itibarlarını artırmalarını sağlar. KAP, piyasanın etkinliğini, güvenilirliğini ve istikrarını da destekler.